Nako sevgiyle.
Merhaba hanımlar. Şimdi size kafes tekniğini göstereceğim. Tığ işlerimizde her zaman olduğu gibi bu işe de zincir çekerek başlıyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. Size modelimizi gösterebilmek için bu kadar zincir yeterli. Tığımızın üstüne ipliğimizi bir kere doladık. Son çektiğimiz altı zincirin dibine batıyoruz ve tekli trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Alttaki iki zinciri de atlayarak üçüncüye battık ve gördüğünüz gibi kafesimiz oluşmaya başladı. bir, iki zincir çektik. Tığımıza bir kere doladık. bir, iki zincir atladık. Üçüncüye battık. Tığımızı çektik. Tığımızda oluşan üç ilmeği iki defada çektik. bir, iki zincir çektik. Tığımızın üstüne bir kere doladık. bir, iki zincir atladık ve tekli trabzan yaptık. bir, iki zincir çektik. iki zincir atladık. Üçüncü zincirimize tekli trabzan yaptık. Zincirimizi bu şekilde bitireceğiz. Bu işlemi zincirimizin sonuna kadar tekrarlayalım. Son kafesimizi yaptığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekerek geri dönüp tığımızın üstüne ip aldık. Alt sıradaki trabzanın üstüne batıp tığımızla ipimizi çektik. Tekli trabzan yaptık. iki zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne bir kere doladık. Alt sıradaki trabzanın üstüne tekrar trabzan yaptık. bir, iki zincir, trabzan.
bir, iki zincir, trabzan. Sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Son kafese geldiğimiz zaman iki zincir çektim. Tığımın üstüne bir kere doladım. Alt sıradaki bir, iki, üç tane zincire atlayıp dördüncü zincire bir trabzan yapıyorum. Üçüncü sıraya geçebilmek için tekrar altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve modelimi döndürüyorum. Tığımın üstüne bir kere doladım. Alt sıradaki trabzanın üstüne tekli trabzan yaptım. iki zincir çektim ve trabzanın üstüne trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi kafeslerimiz oluştu. Bu kafes tekniğini tığ işlerimizde rahatlıkla kullanabiliriz.
Nako sevgiyle.